Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bilgi yarışması yapmaya çalışacağız. Bilgi yarışması yaparken bu Kim 500 milyar ister tarzındaki bir bilgi yarışması olacak. Bunu yapabilmek için önce tabii ki bazı temel bilgilerimiz olması gerekiyor. Bazı elimizde bir şeylerin olması gerekiyor. Öncelikle sanırım 12 tane soru olması gerekiyor. Şimdi bunları soracağız. Cevaplarını A, B, C, D şeklinde kullanıcıya işte doğru cevapları atacağız. Diğerlerinde de yanlış cevaplar olacak. Örneğin burada 9, 8, 6, 4, 12. 10 ile 8'in toplamı kaçtır? Burada da yine 1, 18, 6, 15 gibi. Burada cevap bu olacak. Burada da cevap bu olacak. Diğerlerini de buna göre dolduracağız. Buralar işin kolay kısmı. Programlama kısmı nasıl olacak? Burası belki biraz bizi yoracak. Ama yapacağız. Şimdi burada tabii öncelikle bilmemiz gereken bazı şeyler var. Onlardan birisi akış diyagramı. Şuraya açıklama satırı şeklinde yapalım. Bir, nasıl yapacağız bunu? Nasıl çözeceğiz? Bunun için akış diyagramına ihtiyacımız var. İki, bu soruyu çözebilmek için tabii ki if değişken tanımlama, bir de döngü konularını biliyor olmamız lazım. Daha önce buna benzer videolar çekmiştim ama döngü videosu yoktu. Onu da bunda hem öğrenmiş oluruz, hem uygulamış oluruz, hem de bundan sonra onunla ilgili de bir döngü videosu koyarım. Oradan da takip edebilirsiniz. Önce bu videoyu da görmüş olabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi akış diyagramı çizebilmek için şöyle bir araç var. Burada tabii şimdi önce teorik olarak kafamızda canlandırmamız gerekiyor. Biz kullanıcıya önce başlayacağız tabii ki her şeyden önce. Başladıktan sonra bunun metnini nereden değiştiriyormuşuz? Biraz karışıkmış. Şurada. Başla dedik. Bu döngü, pardon, bütün akış diyagramları başlayla başlar, bitirle bitirir. Sonra kullanıcıya bir soru sormamız gerekiyor. Soru sorduk. Bu 10 tane sorudan bir tanesini soracağız. Sonraki duruma göre, kullanıcının verdiği cevaba göre ne yapacağız? Tekrar soru soracağız ya da yarışmayı bitireceğiz. Orada hakkı bitecek. Burada soruyu sorduktan sonra bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. O karşılaştırmada şöyle bunları bağlayalım.
Bunu da buraya bağlayalım. Sonra bundan bir tane daha alamadık. Şundan bir tane daha alalım. Bunu silelim. Soru sorduk. Soruyu sorduktan sonra neyi kontrol edeceğiz? Cevap doğru mu? Cevap doğru mu? Doğru ise ne yapacak? Yanlış ise ne yapacak? Eğer cevap doğru ise bir şey daha kontrol etmemiz gerekiyor. Acaba işte 12 tane soru oldu mu? Sorular bitti mi? Soruların tabii bir sınırı var. Ondan sonra bittiyse yarışma sonlanacak. Sorular bitmediyse tekrar yeni bir tane soru alacak. Buna önce hayır cevabını verelim. Orada da şöyle bir durum olur. Yarışma bitti. Puan çıkacak karşısına kullanıcının. Sonra tabi bunu bu şekilde bağlayacağız. Bu aracı ilk kez kullanıyorum. Bu ders için ben bir karıştırmıştım. Bu geldi karşıma. Şimdi eğer bu durumdaysa bir de tabii ki bunu da tamam bitirelim. Şöyle birleştirelim. Evet. Şimdi burada da bitir diyelim. Soruyu sorduk. Cevap doğru mu? Şuraya metin ekleyelim. Hayır. Cevap yanlışsa ne yapacak? Yarışmayı bitirecek ve sonra uygulamamız da kapanacak, bitecek, puanı yazacak. Eğer cevap doğru ise o zaman ne yapacak? Bir karşılaştırma daha yapacak. Onu da şöyle gösterelim yine. Pardon. Aldık bunu. Biraz büyütelim. Soru sayısına bakacağız. Soru sayısı, bizim soru sayımız kaçtı? 12 oldu mu? Soru sayısı 12'den küçük mü? Küçükse ne olacak? En başa gidecek, bir tane daha soru soracak. Onun için de bakalım burada değişik bir bağlantı var mıymış? Herhalde yok. Şöyle bağlayalım. Şunu şöyle ortaya alalım. Şunu da şöyle alalım. Buraya da metin ekleyelim.
Metni şuraya ekleyecektim ben. Evet, kullanması biraz değişikmiş. Eğer soru 12'den küçük mü? Evetse ne olacak? Tekrar bir soru daha soracak. Soru şuraya da hayır yazacağım. Yani soru sayısı artık 12 olduysa her koşulda yarışma bitecek. Bunu da şu şekilde bağlayalım. Bir ucu buraya gelecek. Bir ucu buradan gelecek. Şu şekilde. Pardon. Evet. Bunu da buraya bağlayacağız. Bir ucu şuraya olacak. Bir ucu da şöyle gelecek. Evet. Şimdi bunu okumuş olalım şöylece. Bir kez daha gözden geçirelim. Başladık. Soru sorduk. Kullanıcı soruyu bildi. Bildiyse ne olacak? Şuraya gelecek. Şu evet olacaktı. Şu evetten bir tane daha çoğaltalım. Evet. Cevap doğruysa soru sayısı 12 oldu mu? Olduysa yarışma bitecek. Olmadıysa tekrar bir soru daha soracak. Örneğin cevap yanlış. Hayırsa, cevap yanlışsa yarışmacının puanı karşısına çıkacak. Daha sonra da uygulama kapanacak. Bakın şurada bir döngü var. Şurada bir kontrol var aslında. Cevap doğru mu yanlış mı şeklinde. Burayı if'le yapacağız. Şimdi dilerseniz soruya başlayalım. Bunun için öncelikle değişken tanımlamamız gerekiyor. Int soru sayısı olsun. Soru sayısı eşittir 1 ya da 0. Sonra string doğru cevap, doğru cevap, bir de kullanıcının verdiği cevap eşittir boşluk diyelim. Cevap eşittir, ona da boşluk diyelim. Sonra double puan eşittir 0 diyelim. Bu kullanıcının alabileceği puan. Evet. Bunu şöyle yapalım. Sıkıntı olmasın. Şimdi değişkenlerimizi tanımladık. Duruma göre tekrar buraya değişken ekleyebiliriz. Şimdi bir döngü kurmamız gerekiyor. Döngümüz şu. 1'den 12'ye kadar devam edecek bir döngü. While döngüsü kuracağım. Soru sayısı küçük eşittir 12 olduğu sürece aşağıdaki döngüyü tamamlayalım. Şimdi bu şu anlama geliyor. 12 defa tekrar edecek burada durumu. İstiyorsanız basit bir tane örnek göstereyim burada. Örneğin console nokta writeLine ile ekrana soru sayısını yazdırayım. Soru sayısını yazdırayım. Sonra döngünün tamamlanabilmesi için bu burada sayaç görevi görüyor bu soru sayısı. Soru sayısının sürekli arttırılması gerekiyor. 1, 1, 2, 2 o size kalmış. Duruma kalmış. Duruma göre. Sonra şuraya da console.readkey ile uygulamayı en son beklesin bizi. Şöyle çalıştırmaya denedik. Bakın 0'dan 12'ye uygulamamız şu an 13 defa bir tane fazla döndü. Ona dikkat etmedik. Uygulamaya göre burayı değiştirecektik. Örnek olsun dedim. Şimdi 1'den 12'ye kadar sorularımız geliyor. Şimdi önce kullanıcıya şöyle bir mesaj verelim. Console.writeLine bilgi yarışması başlıyor şeklinde. Başlamak için bir tuşa basınız. Şimdi console.readkey dedikten sonra kullanıcı oradan bir tuş bekleyecek. Bir tuşa bastıktan sonra ekranı bir temizlesin. Console.clear adında bir komutumuz var. Bakın şöyle oluyor. Çalıştırıyorum. Bilgi yarışması başlıyor. Başlamak için bir tuşa basın. Başladım ve döngü karşıma çıktı. Şimdi bu aşamada şunu yapacağız. Öncelikle bir tane kullanıcıya soru soracağız. Soruyu soralım. Tabi burada kullanıcı ilk soru, ikinci soru, üçüncü soru şeklinde bir kıyaslama yapmamız, kontrol etmemiz gerekiyor. Onu da kaçıncı soruda olduğumuzu buradan kontrol edeceğiz. Bir cevap belirleyeceğiz. Bir de doğru cevap olacak tabii ki her sorunun. Şimdi şöyle yapıyoruz. Öncelikle şurada puanı 1 yapmışım. Puan 0 olacak. Soru sayısı 1 olacak. Evet, bir soru soralım. Şöyle soralım. If soru sayısı 1 ise kullanıcıya bir soru soracağız. Console nokta writeLine ile sorumuzu şuradan kopyalayalım. Excel'den. 4 ile 5'in toplamı nedir? Şöyle yaptık. Sorduk. Şıkları da yazalım.
A, B, C, D şeklinde. 9, 8, 4, 12. 9, 8, 4, 12. Sorduk ve kullanıcıya cevabınız nedir şeklinde bir de mesaj yazacağız. Console.write ile cevabını yanında alalım hemen. Cevabınız nedir şeklinde sorduk. Sonra kullanıcıdan cevap alacağız. Onu da cevap ile okuyacağız. Console.readline ile kullanıcının verdiği cevabı okuduk. Bu aşamada şunu kontrol edeceğiz. Eğer kullanıcının verdiği cevap doğru cevap mı? Onu da şöyle yapacağız. Bu sorunun cevabını şuraya yazalım. D cevap, pardon, doğru cevap ben biliyorum şu an. Tabii kullanıcı bunu görmeyecek. Doğru cevabım ne? 4 ile 5 topladığımda cevap 9 yapıyor. A şık. A yaptım. Eğer kullanıcı A yazarsa cevabını alacağız. Ve diğer soruya geçmesini sağlayacağız. Cevabı aldık. If cevap eşitse neye? Doğru cevaba. Bu durumda ne olacak? Kullanıcıya bir tebrik edeceğiz. Console.writeLine ile tebrikler, doğru cevap dedik. Sonra ne yapacağız? Kullanıcı ikinci soruya geçecek. Şöyle düzenleyelim bunu da. Kullanıcıya cevap verdik. Doğru cevap dedik. Puanını yenileyelim. Puanı ne oldu? İlk sorudaki puan değeri 500. Ve bunları yaptıktan sonra cevap yanlışsa o zaman başka bir durum söz konusu olacak. Başka soru göremeyecek onun için kullanıcı. Şimdi eğer cevabı doğruysa biz bu döngüden çıkacağız ve ikinci soruyu görmesini sağlayacağız. Onun için buraya soru sayısı artı artı bir arttırdık soru sayısını. Soru sayısı 2 olacak. Yani ikinci soruyu görecek. Şimdi burada else dedik. Else'de de console.writeLine ile ne dedik? Maalesef yanlış cevap. Yarışma bitti.
Bu şekilde yarışmayı bitiriyoruz. Puanı şu an puan kaç? Bu soru ilk soru olduğu için puanı 0. Tabii ki puan en başta da 0'dı. Bunu vermesek de olur. Ama önemli olan şey şu. Biz bu soru cevabını verdikten sonra, yanlış cevabını verdikten sonra döngüden çıkacak. While döngüsünden çıkacak. Döngüden çıkabilmesi için ya bu koşulu sağlayacak ya da break komutuyla bu döngüyü sonlandırabiliriz. Bu döngüden çıkacak ve program bakalım şuradan devam edecek. Console readkey çıkacak ve bir tuşa basmamızı bekleyecek. Şimdi dilerseniz bir çalıştıralım yaptığımız şeyi. Çalıştırdık. Bakın bilgi yarışması başlıyor. Başlamak için bir tuşa basın. Bastım. Karşıma bir soru geldi. Soru 1. 4 ile 5'in toplamı nedir? Örneğin ben D şıkkı dedim. Maalesef yanlış cevap. Yarışma bitti. Bakın program sonlandı. Bir de doğru cevap vereyim. Doğru cevabım A. A şıkkını verdim. Tebrikler. Doğru cevap. Şu an bir şey yapmıyor çünkü program kilitlenecek. Çünkü döngümüz devam ediyor hala. Bir tane soru olduğu için bu şekilde karşımıza çıktı. İşin temeli bu. Bundan sonra soru sayımızı arttıracağız. Cevaplarımızı güncelleyeceğiz. Puanları güncelleyeceğiz. Ve programı sonlandıracağız. Şöyle yapabiliriz. Bakın soru 1 demiştik. Şurada iki nokta üst üste koyarız. Şurada slash n ile bir satır boşluk bırakmasını, şu cevaplardan hemen sonra da bir satır boşluk bırakmasını sağlayabiliriz. Bakın şu şekilde görünüm oldu. Örneğin A şıkkı dedim. Tebrikler, doğru cevap. Şimdi ikinci soruyu aynen bu şekilde ekleyeceğim. Bakın şuradaki aslında bir kopyala yapıştır yapacağım. Soruları değiştireceğim. Ve puanları değiştireceğim. Soru 2 diyorum. Bu açıklama satırı fark edelim diye. Bakın soru sayısı 2 olduysa buraya gelecek. Tabi kullanıcı doğru cevap verdiği sürece. Bu ikinci soruyu değiştirelim. İkinci sorumuz şu. İkinci soruyu değiştirdim. Şurası şöyle değişti. Şurası da şöyle oldu. Kaçtır? Şıkları yazalım. 1, 18, 6, 15. 1, 18, 6, 15. Cevabınız nedir dedi. Cevabım, doğru cevap ne burada? Bursa. Bunu bu sefer Bursa yapıyorum. Tabi burada bütün harfler küçük harf gibi düşündük. Onun düzenlemesini yapmadık.
Ondan sonra yaparız gerekirse. Cevap doğru cevapsa tebrikler doğru cevap diyecek. İkinci soruyu bildiği için artık puanı 1000 değil, pardon 500 değil 1000 olacak. Eğer kullanıcı bu soruda elendiyse zaten puanı en son 500'dü. 500 puan alıp program sonlanacak. Bakın şöyle yapalım. Maalesef yanlış cevap, yarışma bitti dedikten sonra bir de aldığı puanı yazdıralım. Hatta aslına bakarsanız bunu burada yazdırmaya da bilirdik. Çünkü her seferinde buradan çıkacak. Bu else break diyelim biz. Düzenleyelim bunu. Burada döngüden yok. O şekilde yanlış yapabiliriz. Her koşulda o şekilde. Evet yok. Şöyle düzenliyoruz. Console.writeLine ile kazandığınız puan diyelim. Burada da şu şekilde puanını yazdıralım. Aynen buraya da ekliyoruz. Şimdi bakın ilk soruyu doğru cevaplayacağım. İkinci soruyu yanlış cevaplayacağım. Ne olacak? Kullanıcı 500 puan alacak. Çalıştıralım. İkinci soru geldi. Nasıl geliyor onu da görelim. Bir tuşa bastım. 4 ile 5'in toplamı nedir? A şıkkı. Tebrikler, doğru cevap. Soru 2 geldi. Soru 2'de bunu yanlış verecektim. D şıkkı diyorum. Enter. Maalesef yanlış cevap. Yarışma bitti. Kazandığınız puan 500. Bu şekilde devam edecek. Ama şöyle de yapalım. Sorular bittikten doğru cevap verdikçe kullanıcı ekran temizlensin. Bakın şuradaki komutu kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Ve şuraya yapıştırdım. Şimdi tekrar görelim. A şıkkı verdik. Bakın ikinci soru bu şekilde geldi. Bu şekilde diğer soruları da ekleyerek 15 tane 12 tane soruyu yapabiliriz. Bakın yanlış cevap aldık ve puanı da o şekilde yazdık. Genel olarak bu şekilde iki soru bu. Üçüncü soruyu da yapalım. Hatta aynı soruları soralım. Bir şey değişmeyecek. Programımız düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrol etmiş oluruz. Soru 3. Cevap yine B olacak. Şuradan soru 3'ü düzeltelim. Soru 3 yaptığı zaman 2000 puan alacak kullanıcı.
Ve burada tabii en son aldığı puanı garanti puan olmasın. O biraz daha farklı bir şekilde düşünmemiz gerekecek. Olmadı onu da başka bir videoda gene yaparız. Bu videonun belki devamını çekeriz. Yoksa bu videomuz uzayacak. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru. Evet, karışmasın diye. Soru 3. Şöyle yapalım. İfler karışmasın. Soru 4. Soru 4. Dördüncü soruyu bildiği zaman 3000 puan olacak. Evet. Soru 5. Soru sayısını düzeltelim. Soru 4. Soru 5. Aslında burada şu soru sayısını da şurada yazdırabilirdik. Onu düşünmedik. Şöyle yapalım. Videoyu durdurayım 2 dakika. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer soruları da hazırladım ben. Şimdi zaten kopyala yapıştır yaptım. Şimdi bir çalıştıralım. Aynı sorular karşımıza gelecek. 4 ile 5'in toplamı, ilk sorunun cevabı A'ydı. İkinci sorunun cevabı B. B, B, B. Mesela 7. soruda yanlış bir cevap verelim. Deniz diyelim. Maalesef yanlış cevap. Yarışma bitti. Kazandığınız puan 7500. Bu şekilde. Yani burada bir tane sıkıntı çıkacak. 12. soruda. 12. sorudan sonra zaten soru çıkmayacak karşısına kullanıcının ama kullanıcı yanlış cevap verirse puanı görüntülenecek ama doğru cevap verirse gene puanı görüntülenmeyecek. Sanki sonradan yeni bir soru gelecekmiş gibi. Onun için burada ekranı temizledikten sonra kazandığınız puan yazsın. Hatta şöyle bir de şöyle yazsın. Tebrikler. Tüm soruları doğru bildiniz şeklinde bir mesaj yazsın. Çalıştırıyorum. Adana, Bursa, Bursa, Bursa.
Burada cevapları değiştirebilirsiniz tabii. Onu öğrendik. Bakın, bütün soruları bildiği zaman diyor ve programımız sonlanıyor. Program kapanır. Burada önemli olan şey şu, tekrar söylüyorum. Biz her sorunun bir şablonunu oluşturduk. Hepsi zaten birbirinin tekrarı. Bu basit bir program yaptığımız için bu şekilde tekrarlamak zorundaydık. Kod, çünkü farklı sorular sorduğumuz için her seferinde. Burada mesela 12. soruyu değiştirdik. Soruyu buradan değiştireceğiz. Yanıtı B şıkkı değil de D şıkkı olacaksa da buradan D şıkkını değiştirdiğimiz zaman bu şekilde sonuçlarımızı gözlemlemiş olacağız. Programımız tam olarak bu kadar. Tabii farklı varyasyonlar, farklı şeyler de düşünülebilir. Ama burada önemli olan şey şudur. Biz döngüyü nerede sonlandırıyoruz? Döngü yaparken döngünün içerisinde if kullanabilir miyiz? If'in içerisinde if yapabilir miyiz? Bunları gördük. Basit bir bilgi yarışması yapmış olduk. Belki ilerleyen videolarda bunu tekrar gözden geçirebiliriz. Ne yapabiliriz mesela? Buna yeni özellik ekleyebiliriz. Örneğin mesela kullanıcı A, B, C, D'nin dışında bir şey girdiği zaman onun girişini engelleyebiliriz. Öyle özellikler ekleyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.